Hayırlı uğurlu olsun. bakalım hadi. Hadi Evet. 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 Hayırlı olsun. Çok, çok güzel. Biz işlerimizi de İki ay 3 ay önce bir atölye yapma planıyla ortaya çıktık. Büyükşehir Belediye Başkanlığımız bize destek verdi. Onların desteğiyle biz bu atölyeyi başardık. İyi ki Büyükşehir var. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'a öncelikle çok teşekkür ediyorum. Nerede siz? 好的<陽>，好的<陽>。 Tasarım Beceri Atölyesi'nde ziyarette bulunduk. Bütün öğrencilerimizi ziyaret ettik. Hatta bir öğrencimizle satranç bile oynadık. Ben şunu görüyorum. Gerçekten öğretmenlerimizin özverisi ortada. Okul şıkır şıkır. Devletimizin sağladığı imkanlar da net bir şekilde. Her yerde akıllı tahta ve teknolojinin son ürünleri var. Çocuklarımız ve aileleri oldukça mutlu. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyelerimiz her zaman Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü lerimizle beraber bu tür organizasyonları yapmaktan mutlu oluyoruz. Keyifli bir ortam var. Çocukları da burada görünce oldukça mutlu oldum. Çocukların mutluluğunu görmek her şeye değer. Eğitimde iyi bir noktaya geldiğimizi Gökköy'de görüyorum.